Karabük'te üç hektar alanın etkilendiği yangında söndürme çalışmalarında yaralanan bir orman işçisi hastaneye kaldırıldı. Yangın, dün saat on altı sıralarında merkeze bağlı Yeşilköy Köyü Göktaş mevkisinde çıktı. Rüzgarın etkisiyle büyüyen yangını görenlerin ihbarı üzerine ekipler bölgeye sevk edildi. Yangına, karadan ve havadan müdahale edildi. Söndürme çalışmaları sırasında dumandan etkilenen orman işçisine karayolunda hazır bekletilen ambulansta müdahale edildi. Yağı burkulan bir işçi de arkadaşlarının yardımıyla ambulansa taşındı. İşçi, Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaklaşık iki buçuk saat süren çalışmalar sonucunda söndürülen yangında üç hektar alan etkilendi. Karabük Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya şöyle konuştu.
Bu yangınlar genelde halkımızın akşam şöyle bir hava alayım dedi, yine arabamla şöyle bir tepeye çıkayım dedi. Çok ulaşılabilir alanlarda bu yangınlar çıkıyor. Bu da demektir ki buralara çer, çöp, cam, atıklar, birçok atıklar atılıyor. Şimdi yolda da baktık. Hakikaten burada orman içerisinde cam şişeler görüyoruz. Bunları istemiyoruz arkadaşlar. Ormanlar bu şekilde kullanılmamalı. Ee, İnşallah önümüzdeki günlerde de gerekli birimlerle bunların kritiğini yapıp bu ormanlara girişler noktasında kesinlikle e, önlemler alacağız. Şu anda da mevcut önlemler alıyoruz ve tüm halkımızı tekrar buradan uyarıyorum. Ormanda cam şişeyle herhangi bir şekilde ateş yakan, herhangi bir iş yapan kim varsa direkt Orman Genel Müdürlüğü hatlarına, e, asayiş e, birimlerine şikayette bulunun. Çünkü bu mevsim ormanda ateş yakılacak, ormanda cam şişeyle herhangi bir işlem yapılacak bir dönem değil. Açıkçası e, o yüzden dikkat e, edelim hep beraber, ormanları hep beraber koruyalım diyorum. Ben Karabük'ümüze bir kez daha geçmiş olsun diyorum.